Vay be. Hamama bak be.
Ha, bayağı büyükmüş ya hamam.
Ne biçim hamammış.
Ne yapmışsın abi? Kaza yapmışsın.
Kaza yaptık.
Geçmiş olsun. Sosyalleşme yeri. Gel hocam gel.
Bilir diye hatırlıyorum.
Gel abi. Burası dinlenme yeri.
Aa, ne kadar neymiş?
Duydun mu? Dedikodu yeriymiş burası.
Ha, dedikodu yeri.
Burası da sıcaklık. Hamamımızın ışıksız.
Ha, yıkanma yerleri var bak.
İsim neydi?
Ha.
Üste çık üste. Çık üste çık abi. Şu ortaya gel hocam.
Tarihi. Oo.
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 Ortaya gel hocam.
Oo. Şöyle başlıyor.
Evet. Bizim ablamız ondan
Evet.
Ha, gel buraya. Orada bir şey yok. Gel buraya.
Ortaya gel.
Ortaya gel.
He?
Bir şeyler
İçine kaçtım.
<laughs>
Ne yapıyor? Şuralardan bir şey oluyor.
Bunlar özel odalar.
Sanki ben bak şimdi bir şey oldu burada. Kulaklık takmış gibi.
Evet.
Değil mi? O zaman buraya her çıkana ücret alıyorsun.
Güzelmiş tiyatrocu.
Aa, ah ah ah. Bir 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 bir. Çok güzel, çok ana. Ama vay be.
Ya.
Etrafı sarı aman aman, aman kız, canım kız. Ocağım söndü, nasıl
Mahsun söylüyor.
Bir gördüm aşık oldum, gözlerine tutuldum. Köşkü bahçeler, gazı köşkü bahçeler. Ben alım, ben alım, kapısında yaşarım.